Öğretmenlere OHAL zulmü. İbrahim Erkal hayatını kaybetti. Cumhuriyet Gazetesi'nde yeni gözaltı. Günün haberleri başlıyor.
Yalan dünya,
Beyin ölümü gerçekleşen sanatçı İbrahim Erkal hayatını kaybetti.
ömrümü çalan dünya.
Erkal'ın tedavi gördüğü hastane yetkilileri sanatçının kalbinin de durduğunu, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığını açıkladı. Yaklaşık bir ay önce evinin otoparkında sitenin güvenlik görevlisi tarafından baygın halde bulunarak hastaneye kaldırılan İbrahim Erkal'ın beyin kanaması geçirdiği anlaşılmış ve yoğun bakıma alınmıştı.
Aşkından yanam yanam.
Erzurum Narman doğumlu sanatçı ilk albümünü İbrahim Güzelses adıyla çıkarmış ancak sesini duyuramamıştı. 1994 yılında kendi adıyla çıkardığı albümüyle ilgi odağı olmayı başaran Erkal, 2 sene sonra Canısı ve Erzurum'a Gel adlı şarkılarının da olduğu albümle ülke çapında tanınmıştı.
Ömrümün yarısı ben senden.
Amerika'da 13 ay aşkın süredir tutuklu olarak yargılanan İran asıllı iş adamı Reza Zarrab bir kez daha hakim karşısına çıktı. Zarrab'ın savunma ekibine gelen Rudolph Giuliani ve Michael Mukasey ile ilgili çıkar çatışması iddiasıyla yapılan son duruşmada yine karar çıkmadı. Hakim Richard Berman, Giuliani ve Mukasey'in pozisyonlarının hala netlik kazanmadığını ve anlaşılmayan birçok konu olduğunu söyledi. Zarrab'ın savunma ekibinin ortaya koyduğu argümanlarda birçok zıtlık gördüğünü ve anlaşılamadığını ifade eden Berman yazılı savunma istedi. Giuliani ve Mukasey'in davada oynamak istedikleri rolün Amerikan hukuk tarihinde bir benzeri olmadığını da söyleyen Richard Berman, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la masada neler konuşulduğunun da açıklanmasını istedi. Savunma ve iddia makamından mahkemeye ek belgeler sunmaları istenen dava 18 Mayıs'a ertelendi. Ankara'da OHAL döneminde çıkan kanun hükmünde kararname ile kapatılan okullarda çalışan 38 öğretmen hakkında gözaltı kararı verildi. Ankara Gölbaşı Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı operasyon 12 ilde eş zamanlı başlatıldı ve 16 kişi gözaltına alındı. Eğitimcilerin hukuki bir delil niteliği taşımayan ByLock kullandıkları iddia ediliyor ve Bank Asya'da hesaplarının olması gerekçe gösteriliyor. Cumhuriyet Gazetesi internet sitesi Genel Yayın Yönetmeni Oğuz Güven gözaltına alındı. Güven gözaltına alındığını saat 7.15'te attığı "Gözaltına alınıyorum" tweetiyle duyurdu. Tecrübeli gazetecinin Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Alper'in trafik kazasında ölümüyle ilgili yayınlanan haber başlığı nedeniyle gözaltına alındığı öğrenildi. Suçlamaya konu olan sitedeki haberin altına yorum yapan bazı okuyucular hakkında da Güven'e yöneltilen aynı suçlamayla gözaltı kararı verildiği ortaya çıktı. Artık kelimeler izleniyor, manşetler gözaltına alınıyor açıklaması yapan basın konseyi, evinden gözaltına almak totaliter rejimlere özgüdür ifadesini kullandı.
Temmuz ayında tutuklanarak cezaevine konulan, aylar sonra gerçekleşen ilk duruşma sonunda tahliyesine karar verilen ancak cezaevinden çıkarken hakkında yeniden tutuklama kararı alınan gazetecilerden Büşra Erdal'ın İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde işkence ve kötü muamele gördüğü ortaya çıktı.
Kilitlerden dolayı tutuklandım. Başka bir şey yok.
Erdal'a yaşatılan insanlık dışı muameleyi avukatı Ümit Kardaş mahkemede anlattı ve müvekkili cezaevinden alındığı halde TEM şubede çıplak arama yapıldığını söyledi. Ümit Kardaş, buradaki amaç onu aşağılamak, onuruyla oynamaktı. Müvekkilim hala bu yaşadıklarının etkisinde, travmayı atlatabilmiş değil şeklinde konuştu. Bu ifadeler sırasında Erdal sanık sandalyesinde gözyaşlarına boğuldu.
And there are two more images that we released today.
Malezya Emniyet Genel Müdürü, geçen hafta gözaltına alınan 3 Türk vatandaşının Türkiye'ye iade edildiğini açıkladı. Söz konusu Emniyet Müdürü kaçırılma görüntülerinin ortaya çıkmasıyla açıklama yapmak zorunda kalmış ve söz konusu kişilerin ulusal güvenlik için tehlike oluşturduklarını iddia etmişti. Olayın dünya medyasında büyük yankı bulmasının ardından Birleşmiş Milletler ve Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları Malezya hükümetine gözaltındaki 3 kişinin adil bir şekilde yargılanması çağrısı yapmış ve Türkiye'ye iade edilmeleri durumunda güvenlikleriyle ilgili endişelerin oluşacağını duyurmuştu.